Herkese CYBER GAMİNG kanalından merhaba arkadaşlar, ben kahvemiz üzerinde Emre seriye başlıyoruz arkadaşlar. Painters Guild evet, geçen günlerden birinde Turap ile bir ilk bakış videosu çektik arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte ben tek çekeceğim, seriye başlayacağım. Yanımda birkaç kişi olabilir ama bugün yok. Ben bilmem, Allah bilir. Floransa çıktı. Evet, buradan diyorum ki şaka, ay saka, saka, maka, kaka, yaka. Yes, salladım. Saka maka kaka yaka. Saka maka. Krısık manaketoni. Bandetto tedali. Mina tensi bandi. Mina atenmo infanaganoti. Anasalamo. Bonanno Ruccialali. Ruccialai. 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 Adı çok iyi ya. Bonanno Ruccialai. Ruccialai. Çok iyi ismi var.
Ama insan kendi çocuklarını nasıl katar? Ama şeyin hatırlıyorum ama bilmek istemiyorum.
Evet. İlk yapacağımız şey kendimize bir çırak tutmak. City'den tutacağız.
Biraz sakinleşiyor.
Çünkü City'den daha iyi. Ve yanımıza bir kız seçeceğiz. Kız, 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 kız. Serinin devamının gelmesi için arkadaşlar sakın ama sakın like atmayı unutmayın ve bundan sonra yeni bir seri geliyor. Adı da Sihir. Yani sihir yapacağız, evet. Şu an 9 bu. Filippa Della Rossi. Güzel kız. Evet. Sihir şeyler yapacağım ve en sonunda nasıl yapıldığını açıklayacağım. Ve serinin sonunda yaptığım sihirlerin kaynağını da sizlere, yani serinin sonunda söyleyeceğim. Oh yeah. 2 to 1, 2 to 1.
Burası bizim köy numaramız.
Evet arkadaşlar. Videoyu kısa tutmayı düşünüyorum. 19 dakikayı geçmeyecek bir videolar olacak serimiz, çünkü her gün koyacağım için 9 dakikayı geçmeyecek.
Ne dedi böyle?
Oha la. Eve bak.
Hayır, hiç yok. Hayır, hiç yok. Öyle şeylere hiç kimse sinirlenmiyor. Gerçekten
Evet arkadaşlar, hemen geleceğim. Bir şey ışığımı kapayıp geleceğim hemen. Hop. Shakira ekranlarda. Şaka şaka. Geldim. Şunu şurada kapayalım.
Orada bir şey Pişiriyor musunuz? Lütfen bana o beşi pişirip sonra da yediğinizi söylemeyin. Hayır, tabii sen de. Sahibi soralım mı? Öbür türlü bana bakıyor olmalıydı ama bu sorumlu değil. Yalnız hiçbir bilmiyor. Onun her yerinde bileşik yağları unutamıyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle
Arkadaşlar bildiğiniz gibi odam değişti. Televizyon eklendi. Bilgisayarım başka bir yerde falan. Ekipman vlogunun da gelmesini istiyorsanız sakın ama sakın videolara like atmayı unutmayın. Söz veriyorum size yakın bir zamanda.
Kapıdan hayal gücünüz beyninize çarpıyor. Siz içeri girdiğinizde kokuyu almıyor musunuz?
Durun durun. Sen uyu.
Bu sorunu nasıl temizleyeceğimi gerçekten bilmiyorum.
<laughs> Yok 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 yok.
Hayatımda gördüğüm en berbat
Yok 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 yok.
En son ne zaman temizlediniz? Hı hı.
Doğrusu en son ne zaman temizlediğimizi hatırlamıyorum.
Banyonun her yerinde kokularınız dökülü. Tamamen bütün Sizi temizlemezsiniz.
Evet. Allah ne yaptım ben?
Burada kalmanız yeterli olur.
Pardon. Yanlışlıkla bir şeye bastım.
Size güveniyorum. Gerçekten güvenmiyorum. Benim tahminimden çoktan koku çıktı.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Seride fazla konuşacağım. Çünkü oyun 2D bir oyun ve fazla bir şey yaptığımız yok. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu an izlediğiniz tüm videolar, şu ana kadar gelen tüm videolar stok video. Yani ben bunları çoktan çektim. Yani bayağıdan önce çekip daha şimdi yayınlıyorum.
Diye çekmemiz olmalı.
Ya bugün günlerden pazar.
O şekilde yaşayabilmesine çok şaşırdım.
Ben bunu perşembe günü falan yayınlayacağım herhalde.
Gerçekten çok
O şekilde yani. Yani yanlış anlamayın.
İlk kez birinin evin beyninden bir kanama yolu olduğunu söyleyebilirim.
Bu stok video.
Kanamanın toplanması
Uykun gelirse falan diye ben bunu yatıracağım.
yavaşça mercek altına
Bonoruccialali. Kızın adı ne?
Ardından
Filippa della Rossi. Dello Larso. Oha. Filippa della Rosa.
İngiltere'de her 50 kişiden birinde bozukluk var.
Filippa della Rosa. Filippa della Rosa.
Hastalık kimi kendini saplantılı bir mikrop korkusu ve temizlik takıntıları
Çok iyi ya. Bir dakika. Filippa della Rosa.
Diş fırçası kullanmama ürünü bütün fırçaları rahatlıkla girmesi.
Ne? Bana ne?
Dışarıdaki dünya onlar için dehşet vericiydi.
Şimdi yıllık nasıl söyle?
Dışkınız ama suyumuz.
Sussex'te oturan 3 çocuk annesi Hayley 2007 yılında OKB tanısı kondu. Elini steril elde tutmak için günde 19 saate kadar temizlik yapıyor.
Ne istiyorsun lan?
OKB'ye kuşku hastalığı da diyebiliriz. Sürekli her şeyinizi bildiğinden, mikrop olup olmadığından kuşkulanıyorsunuz. Ben hep sınırlarını zorlamam gerektiğini söylemek. Bunu yaparken benim gibi olanları da bu saydam dokunuşsa ne mutlu bana. Merhaba.
Merhaba. Dış dünyada gerçekten korkulacak bir şey olup olmadığını anlamak için Hayley diğer temizlik hastalarıyla güç birliği yapıyor.
Olamaz.
Kol elleri de mükemmel.
Korkunç macerasında Haley'e OKB raporlu anne kız Leslie ve Tuesday,
Yerine geliyorsan çamaşır suyuyla her şeyi
Hemen şunu da yapıp videomuzu noktalayacağım.
ve takıntılı ritüelleri kişisel bakımına ve kullanan Bill eşlik etti.
Birinci bölümümüzü noktalayacağım. <clears throat>
Çocuk kıllarını sevmem. Kollarımın altını, her yerimi tıraş ederim. Fakat rahatlamak için hiç hijyenik değil. Ortalama bir insan her gün milyonlarca zararsız bakteriyle yüz yüze gelir. Ama mikrop ve kirlenme fobisi olanlar için her tür bakteri dehşet verici.
Hadi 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 hadi.
Bugün kahramanlarımız dışarıda yemek yiyerek korkularını yeniyor.
Videomuzu bu bitince noktalayacağım. Tabii ki güzel bir başlangıç yaptık diye düşünüyorum.
15'ten fazla olmuştur.
Ve güzel devam edeceğini düşünüyorum.
Benim için dışarıda yemek yemek büyük bir dert. İnsan olan insanları yapış yapış değil mi diye masadakileri kontrol etmek çok zahmetli bir iş. Ben ne zaman dışarıda mide yapacak olsam kağıt bardak isterim. Çünkü bir başkasının dudaklarının değdiği, mantarlarının bulaştığı bir şeylerin içine düşmeyi
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi ama en önemlisi CYBER GAMİNG kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.